Merhaba çocuklar. Gelelim bugün size verdiğim deftere yazmanız gereken notlara. Şimdi bakalım ne demişiz? Tam saatlerde akrep saatin üzerinde, yelkovan ise on ikidedir. Mesela yanında bir örnek vermişim ben size. Burada kısa çizgim akrepte. Akrep tam beşte, yelkovan ise on ikinin üzerindedir. Şimdi ben bunu dijital bir saatte gösterirken nasıl gösteririm? sıfır beş nokta sıfır sıfır olarak. Veya analog saatte ise gösterirken bakalım şimdi analog saatimize. Akrebim beşe gelecek. Getirdik. Yelkovanın ise on ikinin üzerinde olacak. Yalnız gün içinde bir tane beş yok. Ben bu günü ikiye ayırıyorum. Bir öğlen on ikiden sonrası, bir de on ikiden öncesi olmak üzere. Ben bunları öğleden önce ve öğleden sonra zaman dilimleri diyorum. Ee, gündüz on iki, hani bizim okulda öğle yemeğine çıktığımız saat var ya, işte onu tam baz alıyoruz biz. Ondan önceki saatler, sabah kalktığımız ve gece olan saatler öğleden önce oluyor. Bizim o yemek yediğimiz on ikiden sonraki saatler ise öğleden sonra oluyor. Ne zamana kadar peki öğleden sonra oluyor bu? Gece on ikiye kadar öğleden sonra olarak devam ediyor. Benim bir saatimin üzerinde kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane sayı var. on iki tane sayı olduğu için ben bir gün yirmi dört saat olduğu için ikiye bölmüşüm. Bir tane analog saatin üzerine on iki tanesini sığdırmışım. Bu on ikiden sonra saat sıfırlanmış, yeniden devam etmiş ama nerede? Dijital saat. Analog saatte ise ben okurken öğleden sonra olduğunu belirtmek için mesela burada size yazdığım gibi beş demiyorum da ona üzerine on iki saat daha ekliyorum. Neden on iki saat? on iki saatlik dilimlere ayırdığım için ne oluyor? on yedi oluyor. Burada da size nasıl yaparım kısmında anlattım ben onu. Nasıl yapıyormuşuz? Bakalım. Saatin üzerinde on ikiye kadar sayı var. Öğleden sonra geçtiğinde biz bu on ikiyi, buradaki on ikiyi devam ettiriyoruz. Ama ne olarak devam ettiriyoruz? bir, iki diye değil. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani bize herhangi bir verdiği saati biz öğleden önce mesela üç diyelim. Hemen çizelim şuraya. Ben sizin için buraya saat çizimlerimi ayarladım. Boş saatlerimi hemen size çizelim. Kaç dedik? Öğleden önce üç. Hemen üçü çiziyorum. üçüm buradaydı.
on ikim burada. Hemen akreple yelkovanımı belirteyim. Akrebim kısa çizgimdi. Yelkovanım uzun çizgimdi. Kısa çizgimi mavi ile, uzun çizgimi kırmızı ile göstereyim. Ne diyorum ben buna? Kısaca hemen vakit kaybı olmasın diye yazayım. Öğleden önce sıfır üç sıfır sıfır. Ne diyorum? Öğleden önce üç. Öğleden sonra dediğimde zaman da bakalım öğleden sonrayı da Ö S olarak gösterelim. Şimdi üç ya benim buradaki saatim. Üzerine on iki eklemem lazım dedim. Ne olacak? üç ile on ikiyi toplarsam on beş sıfır sıfır. Dijital saatte de bu şekilde gösterecek. Genelde sizin tabletlerinizin, annenizin, babanızın, e, sa-, e, cep telefonu saatleri üzerinde böyle yazıyor. on beş sıfır sıfır. Biz bu gece öğleden önceki üçü gece uyurken yaşıyoruz. Öğleden sonraki üçü ise okuldan çıktıktan hemen sonra, biz okuldan iki buçukta çıkıyoruz ya. Saat üç bizim okuldan çıktıktan yarım saat sonramız oluyor. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Kaçı yapalım? yedi. yedi. Öğleden önce yedi. Hemen ben bir orta noktamı da belirteyim. yedi dediğime göre akrep yani kısa çizgim yedide, uzun çizgim on ikide olacak şekilde yapıyorum. Saatime çizdim yedimi. Bakalım. Bakın siz de. Şimdi yazıyorum ben. Öğleden önce yedi ise, hani ben diyordum ya size okul sabahları. Ben sabah yedide kalkıyorum, hazırlanıyorum diye. Peki öğleden sonra ne oluyor bu? Öğleden sonra yedinin üzerine on iki eklersek ne olur? on dokuz sıfır sıfır. Ben analog saatte yediyi gösterirken akrebi kısa çizgiyi yedinin üzerine getiriyorum. Uzun çizgim on ikide oluyor. Ama dijital saatte ben bunu on dokuz diye gösteriyorum. Okurken de on dokuz diyorum. Saat on dokuz. Peki bu saatte ne oluyor? Genelde akşam haberlerinin başladığı saat on dokuz. Bir örnek daha verelim. Kaç olsun? beş. Hemen beşi yazayım burada. on ikimi yazayım. Akrebim kısa çizgim beşte. Yelkovanım uzun çizgim on ikide. Çizdim saatimi. Saat beş. Şimdi yazalım bakalım. Öğleden önce beş olan saatim. Öğleden önce beş olan saatim. Hepimiz uykudayız biz bu saatte. Herkes derin bir uykuda. Öğleden sonra ise üzerine on iki eklersem Ne oluyor? on yedi sıfır sıfır. on yedi sıfır sıfır. Genelde annelerimizin akşam yemeği telaşına düştüğü, yemek hazırladığı saat. Ne yapıyorum ben? Öğleden önceki saatin üzerine on iki ekliyorum. Öğleden sonraki saatimi buluyorum. Aslında çok basit bir şey. Sizin için çok çok kolay.